Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yemek takımlarımı göstereceğim. 12 kişilik yemek takımım, 2 tane 6 kişilik günlük takımım, kahvaltı takımım, pasta tabaklarım. Şimdi başlayalım. En sevdiğim takım olan ve herkesin çok sorduğu şu siyah keramika'nın takımından başlamak istiyorum. Nasıl göstereyim? Önce şu şekilde göstereyim. Tek tek göstereyim şimdi. Bu çorba kasesi. Çok derin bir kase değil. Şekli de şu şekilde oval ve mat. Biz bunu 1,5 sene kadar önce aldık. 130 lira gibi bir şeydi. Bu da yemek tabağı. Bu da oval. Çok üzgünüm. Biz taşındık, diğer evimizdeyken almıştık bu takımları. Taşınırken sanırım kırılmış. Bugün bunları çıkartırken gördüm. Bir tane servis tabağı kırık. Çünkü ilk geldiğinde kontrol etmiştim. Hiç kırık yoktu. Taşınırken kırılmış. O yüzden bayağı bir üzüldüm. Çünkü bu takımlardan bana Instagram'da da paylaşmıştım. Bana çok sormuşlardı. Hani bu takımdan yok, tek olarak da bulamıyoruz diye. O yüzden sanırım bulamayacağım bir daha. Ben de stoğa gelmesini bekleyeceğim. O yüzden size de haber veririm Instagram hesabımdan geldiğine dair. Bu da tatlı tabağı. Şöyle. Bu da servis tabağı. Yani şu anda 5 tane servis tabağım kaldı. Bu takımı ilk gördüğümde zaten direkt almak istedim ben. Ben de ilk gördüğümde kalmamıştı. Almayı düşünüyordum. Daha sonra annem stoğa girdiğini görmüş Keramika'nın sitesinde. Hemen sipariş vermiş. Çok çabuk tükenen bir tabak gerçekten. Bunun düz hali de vardı, mat ve parlak hali de vardı. Onlar da yok hatta şu anda. Oval olmayan, yani düz olan şekli de vardı. Onlar da yok şu anda. Ben yine dediğim gibi geldiğinde size haber veririm. Şu şekilde son kez göstereyim. Böyle. Bu arada şunu söyleyeyim, parmak izi kalıyor üstünde. Ben de bugün fark ettim ve şu anda bile daha yeni çıkardım, sildim. Direkt toz oldu. Siyah olduğu için böyle sorunlarla karşılaşacağız mecburen. Bunu şöyle koyayım. Daha sonra ikinci günlük yemek tabağımı göstermek istiyorum. Şöyle. Altında başka bir şey var, pardon. Bu da böyle. Karaca'dan almıştım bunu. Şu şekilde. Tek tek yine göstereyim size. Bu da 6 kişilik 24 parça yine. Şöyle çok kameradan belli oluyor mu bilmiyorum. Yanında hafif kabartma desenleri var. Bu çorba tabağı. Bu yemek tabağı.
Bu tatlı tabağı. Çok ışık geliyor. Bu tatlı tabağı zaten desenler hani normalde de biraz zor belli oluyor. Yanında sadece hafif bir kabartması var yine tabaktan, biraz koyu bir renkte. Tabağın ortası beyaz renginde. Şu kenarları daha krem ekru rengi gibi. Bu da servis tabağı. Bu şekilde. Bunu da Karaca'dan, Gazi Osman Paşa'daki Karaca mağazasından. Bunu da yine 1,5-2 sene önce almıştım. Bunu da 175 lira diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam, çok zaman geçtiği için fiyatını hatırlamıyorum ve internette de bundan da bulamadım. Bundan da kalmamıştı. O yüzden linkte koyamadım size. Şimdi 12 kişilik yemek takımıma geçeyim. Bunu gerçekten çok uygun fiyata aldım. Trendyol'dan aldım bunu. Kütahya porseleni, şöyle göstereyim tabakları. Bu şekilde yine tek tek gösterirsem daha iyi olacak. Çünkü çok ışık geliyor. Çorba kasesi bu şekilde. Kenarlarında gold detaylar var. Şöyle göstereyim. Bunu dediğim gibi Trendyol'dan aldım ben. Trendyol'da yine geçen sene aldım sanırım. Bir indirim vardı. Büyük Kasım indirimi olabilir hatta. 650 lira olması lazım. Ben bunu 650 liraya aldım. Şu anda da indirim var bu tabak takımında. Linkini alta koyacağım. Şu anda da 700 ya da 800 lira olması lazım. Bu da tatlı tabağı. Ben bunları çok beğendim gerçekten ve yorumlarını okudum. Herkesin çok memnun kaldığını gördüm. Özellikle gold detaylarının çıkmaması. Sade bir takım istiyordum ben. Gold detaylarının çıkmaması, bulaşık makinesine rahatça girebilmesi. Hani bunlara çok dikkat ediyordum. Çünkü elde çok yıkamak istemiyordum. Çıkmıyormuş hiçbir şekilde gold detayları. Markası da söyledim bilmiyorum. Kütahya Porselen markası da. Bunlara dikkat ettim. Yorumları çok okudum. Araştırdım. Zaten fiyatının da bu kadar ucuz olduğunu görünce direkt aldım ve hiç bir tane bile kırık yoktu içinde. Tek tek kontrol ettim. Daha sonra şöyle bir, çok güneş geliyor, ışık geliyor. Böyle bir meze tabağı var. Bundan iki tane var. Şöyle bu büyük tabaktan. Bundan bir tane var sanırım. Ben koliden çıkardığım için kolileri buraya kadar taşımak istemedim. Böyle tek tek göstermek istedim size. Çok koli kalabalığı olmasını istemedim. Böyle tuzluk ve biberliği var. Şu şekilde karabiberliği.
Böyle kürdanlığı var. Şöyle. Peçeteliği var. Yani şu şekilde. Takım gerçekten benim çok hoşuma gitti. Siz de eğer böyle sade şeyleri seviyorsanız ve beyaz almak istiyorsanız bakmanızı tavsiye ederim. Ben gerçekten çok beğendim çünkü. Şöyle bir fincan takımı var. Türk kahvesi fincanı. Ben buna gerçekten bayıldım. Türk kahvesini çok seviyorum zaten. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız yine biliyorsunuzdur. Yani bu fincana aşık oldum ben. Hepsi 12 kişilik bu arada. Hepsinin 12 tane var. Kahve fincanlarından 6 tane var. Pardon. Onu yanlış söylemeyeyim. Bu da Nescafe fincanı. Şöyle kahve fincanının aynısının bir büyük hali. Bunu da çok sevdim. Hatta ben bunu Türk kahvesi fincanı olarak da kullanırım. Double içtiğim zamanlar da oluyor çünkü. Bir de böyle benim çok gereksiz bulduğum, annemin çok beğendiği çorbalık var. Çorbalık mı deniyor buna? Çorba tenceresi mi deniyor? Ne deniyorsa artık. Bu kapak. Ben bunu sunumlarda <laughs> kullanabileceğimi düşündüm. Hatta böyle çok güzel bir sunum tabağı gibi duruyor. Bayağı da ağır ama bu da çorba tenceresi. Yani benim çok gereksiz bulduğum bir şey gerçekten ve evde inanılmaz yer kaplayacağını düşünüyorum. 12 kişilik yemek takımı bu kadardı. Dediğim gibi alta link koyacağım. Bir bakmanızı tavsiye ederim eğer böyle sade bir şey istiyorsanız. Şimdi kahvaltı takımımı göstereyim. Kahvaltı takımım en pişman olduğum, aldığım en pişman olduğum şeylerden birisi diyebilirim. Beğenmediğim için söylemiyorum. Servis tabakları şu şekilde. Bu da Keramika'dan. Bunu ben 8 kişilik olarak aldım. O konuda pişmanım. Bu 4 kişilik olarak satılıyor. Bunun bir 4 kişiliğini teyzem aldı bana. Bir 4 kişiliğini de ben aldım. Misafir geldiğinde kalabalık olduğumuzda hani daha fazla olsun diye. Ama o anda hani düşünemedim mi ne oldu bilmiyorum. Yani ben de şundan, şu zeytinliği, bundan 3 tane var bir pakette. Bundan 6 tane. Hani gereksiz bir şekilde. Bundan bir pakette 6 tane var. Bundan 12 tane olmuş oldu. Ve şundan da bir pakette 2 tane olması lazım. Bundan da 4 tane olmuş oldu. Yani keşke diyorum böyle bir şey alacağım ama sadece bu tabaklardan da satılıyor yani Keramika'nın sayfasında. Size de tavsiyem öyle yapın. 4 kişilik bu takımdan alıp servis tabaklarından keşke 4 tane daha ya da 6 tane daha alsaydım. Servis tabaklarını ve renklerini dediğim gibi çok beğeniyorum. Bu arada hani rengiyle ya da tabakla hiçbir sorunum yok ama bu kadar çok olması gereksiz yani.
Neyse artık almış olduk. Bunu da 4 kişiliğini 110 liraya aldık. Yani 8 kişiliği 220 liraya gelmiş oldu. Pasta tabaklarımı göstermek istiyorum. Yine Instagram'dan bana bunları çok sordunuz. Nereden aldın gibi vesaire. Bu 6 tane. Bunun markası bu arada Kosova'ymış. Şöyle. Diğer bir parçası bu. 3 farklı model var. 6 tane tabak var. Yine ben bunları gerçekten çok beğendim. Diğer modeli de şu modeli gösterdim mi? Yok, bunu göstermemişim. Diğer modeli de bu şekilde. Yani bir tane bundan, bir tane şu modelden, bir de şu modelden var. Ben bunlarla takım olması için English Home'dan bir tane siyah beyaz Türk kahvesi takımı aldım. Onları da diğer videolarımda göstereceğim. Instagram'da paylaştım. Oradan bakabilirsiniz. Bir de siyah kahve yanı su bardağı aldım. Hep beraber bir an önce kullanmak için bekliyorum gerçekten. Çok yakışacağını düşünüyorum. Onların desenleri de bu desenlere çok yakın. Çok güzel. Modelleri de renkleri de benziyor. Hatta siyah yemek takımımla da bunu kullanabileceğimi düşünüyorum. Şöyle servis tabağının üstüne bunu koyduğunuzda gerçekten çok güzel oluyor yani. Çok beğendim. Ben zaten her şeyimi uyumlu almaya çalıştım. Hani diğer parçalarla da kullanabileceğim şekilde. Ve siyah beyaz ağırlıklı oldu tabaklarımda. Havlularım pembeydi. Bunlar da siyah <laughs> beyaz oldu. Kahvaltı takımımı yine gördüğünüz gibi pembe aldım. Pembeden vazgeçemiyorum kesinlikle. Kurtulamıyorum. Ne kadar istemiyorum desem de illaki pembe bir şey gördüğümde çok beğeniyorum. Daha sonra ben aslında kahvaltı bir takımı yapmayı düşünmüştüm. Yapacağım da onu. Şöyle Trendyol'dan aldım bu bambu setleri. Bir tanesi şöyle, bunu da zeytin olarak kullanabilirsiniz. Ben bunları ama fazla kahvaltı olarak kullanmak istemiyorum aslında. Çünkü böyle tahta ve bambu ürünlerin çok sağlıksız olduğunu duydum. Ondan sonra hatta aldığıma pişman oldum. Çerezlik olarak da kullanılabilir ama bu şekilde. O yüzden de o tarzda da kullanabileceğimi düşünüyorum ama kahvaltı olarak da BİM'den de bir kahvaltı standı aldım. Onu da yine göstereceğim size. Onunla bunları takım yapacağım. Kahvaltı standı var. Bir de benim başka bir kahvaltılık takımım var. Bambu ve beyaz porselen. Bunları da beyaz küçük tabaklar alıp o şekilde bir kahvaltı takımı yapmayı düşündüm. Şunun küçüklüğüne bakar mısınız? Ben bunu fotoğrafta çok büyük bir şey olarak gördüm. Ve ölçülerine kesinlikle bakmadım. Ben de kendi kendime diyorum işte buraya bir şey koyarım, peynir koyarım, buraya kaşar koyarım, işte buraya başka tel peynir koyarım, atıyorum şu anda.
Yani bu kadarmış bu. Çok ufak, boyutunu hemen size söyleyeyim. 6 santim yanı. Burası da 18 santim. Şimdi küçücük bir şey yani. Ben bunu fotoğrafta büyük zannettim. O şekilde aldım. Bunu da annem bana şoktan almış. Sinbo'nun. Bunun üzerinde %100 kayın ağacından üretilmiştir yazıyor. Yine bu da çerezlik olarak geçiyor. Bunu da bunlarla beraber takım yaptım. Yani böyle bir takımım olmuş oldu. Beyaz küçük porselen tabaklarla da bunları kahvaltı takımı olarak kullanabilirim. Bazen tabii çok değil çünkü sağlıksız olduğu için çok kullanmak istemiyorum. Daha böyle çerezlik olarak hani çok yağlı şeylerle kullanmam diye düşünüyorum. Daha sonra normalde gold rengini pek sevmesem de bunu görüp gerçekten aşık oldum. Şu şekilde Bim'den bir tabak. Bim'den aldım bunları. Tanesi 7 liraydı sanırım. 7 ya da 8 tam bilmiyorum. Pembe ve yeşil rengi de vardı. Bu şekilde. 4 tane kalmıştı. Ben de 4 tane aldım ama daha gelirse başka renklerinden almayı düşünüyorum. Şöyle de göstereyim. Yani bunu her şeyde kullanabilirim gerçekten. Ben sunum yapmayı çok seviyorum. Kahve sunumu, yemeklerde sofra kurarken çok hoşuma gidiyor. Yani bunları hem tatlı tabağı olarak, bu normalde zaten tatlı tabağı diye geçiyor. 21 santim bu arada bu. Tatlı tabağı olarak da, meze tabağı olarak da, kahve sunumlarında da her şeyde kullanabilirsiniz. Yani bunu BİM'e geldiğinde bakmanızı tavsiye ediyorum gerçekten. Instagram hesabımdan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Instagram hesabımdan da BİM'e, A101'e, Şok'a gelen, başka marketlere gelen ürünleri de paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. BİM'e gelen şeyleri, benim aldığım ürünleri oradan anında paylaşabiliyorum. Anında alabilirsiniz. Şu an YouTube'dan hani daha sonradan çekmek zorunda kalıyorum tabii ki de. Benim yemek tabaklarım ve kahvaltı tabaklarım, pasta tabaklarım bu kadar. Başka aldığım küçük servis tabakları da var ama onlar başka kolilerin içinde. Artık çıktıkça ben size buradan çekmeye çalışacağım. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok öpüyorum.